Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden Eczane Simülatör dokuzuncu bölümü oynuyoruz. Şöyle artık kendi kasamı da açtım bu bölüm. Bir dahaki bölüm sekizinci bölümde ne yapmıştık? Hatırlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bu raf vardı zaten. Bu rafı aldım. Yeni ikinci raf açıldı. Dörtlü yer kaplıyor. Bunu da aldım ve arkamda bizde olan bütün ilaçlar var. Müşteri geldi mi buradan tak al abi, tak al şunu, al bunu diyecek diyerek vereceğim. Görmüş olduğunuz üzere bütün ilaçlar var. Burada sırasıyla var bu arada. Ya sıra da yaptım. Keşke sırayı buradan yapsaydım. Ya da şunu yerde değiştirebilirim. Şöyle taşı diyelim. Şöyle aman bir sıkıntı yaşamayalım. Şöyle. Sat deyince hepsini satıyor. O yüzden hiç oyun oynuyorsanız önermiyorum o tuşu. Çok gereksiz bir tuş olmuş. Benim müşterim geldi mi acaba? Merak ediyorum. Gelmiş. Bayağı bir gelmiş. Şimdi müşteriyle konuşma. Ha, konuşamıyorum. Şimdi ürün almış. otuz lira değil yirmi liralık ürün almış. Okey. Tamam. Sıradaki gelsin. Bu bir şey almamış. Konuşalım. iki eksi metyon. Oo, bura ışığı kapat. Hiçbir şey görmüyorum. Çok kapat. Çok parlıyordu. Şöyle hemen ödemesini alalım. Vallahi özlemişim kasiyerliği. Eczane kasiyerliği güzel. Şimdi sen gel bakayım. Bu ne, bir şey almış değişik. sekiz dolar. Hiç almasaydın abla ya. Bir sus ya. Ne anlatıyorsun abla ya? R sekiz istedi. Bak yine yansıma yapıyor. Niye yansıma yapıyor ya? Nerede o ilaç? R sekiz. Ben mi göremiyorum onu? R sekiz. Ha. Niyeyse bak göstermedi bu sefer R sekiz. Müşterinin istediği ilacı göstermedi. Garip. Bu kel abimiz de gösterir herhalde. Öyle Alex'ten alalım. Verelim müşteriye. Allah Allah, niye göstermiyor ya? Bir yerden bir şey yansıyor. Işığı da kapattım. Açsam düzelir mi? Daha kötü oldu. Acaba ben mi göremiyorum bu yansımadan vesaire dolayı? Işığın yerini değiştirebiliyor mu? Değiştirebiliyorum. Allah, sattım lambayı yanlışlıkla. Tüh.
Bir tane lamba kaldı. Tamam, senin paranı alalım, on bir dolar. Kötü oldu ya. Bir tane lamba kaldı. İşte Z'ye ba- basılı tutacağıma X'e basılı tuttuğum için yanlışlıkla sattı onu. Neyse, sağlık olsun. Bir sus ya. Müşteriler ne kadar mala. Aynı gerçek hayattaki gibi vallahi ya. Sanki biz hızlı çalışmak istemiyoruz ha. on bir dolar. Alamadım da ödemesini. Oğlum bak seni pataklayacağım. Bir git lan, ilacımı bitirdin ya. Şu ka- kapatabilsem keşke. Sen buradakileri sat. Allah Allah. Lavuğa kes ya. Geliyor benim ilaçlarımı çalıyor, satıyor ya. R sekiz hangisi? Bak mesela göstermiyor. Eskiden imleç çıkıyordu. Aa bak ta burada çıkıyor. Demek bug'a giriyor. Bak bizde de var. Bende de varmış ama göstermiyor. Şöyle yine sıra birikti ya. Allah Allah. Ya yirmi altı dolar aldım. Saatlerimiz dört buçuk. Devam ediyoruz kasiyerliğe. Sinuatoro. Böyle aldım. Evet. on bir dolara sattım bunu. Sıradaki hemen gelsin. Gel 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 gel. Bekleme yapma, bekleme yapma. Bunu almış. Kaç dolar? dokuz dolar al. Oğlum arkandaki ilaçları sat ya. Döveceğim seni ha. Allah vuracağım sopayla kafasına. sekiz dolar. Bak biraz daha hızlanabilir miyiz? Herkes mi yavaş? Bak senin yüzünden laf yiyoruz lavuk. Vallahi billahi geliyor arkasında ilaç var, benden alıyor. Şimdi hemen bir takviye yapacağım. Ee, neredeydi orası? Bura lisans yeri. Store mi acaba? Vitamin D elektronik. Baskül. Başka bunlar da ışık. Şöyle bir tane daha baskül alacağım. Para parasını baskül çıkartıyor diye biliyorum çünkü. Bilmiyorum, umuyorum. Bence çıkartıyor parasını. Şöyle oraya koymuşuz. Bir tane buraya koyayım diyecektim de yer orada var mı? Bir tane de buraya koyalım. Biri burada tartılsın, biri burada. İşte buranın manzarası daha güzel. Tamam, kasa dolmuş. Geldim hemen. on dört dolar. Al bakayım. Hadi gel gel. Batan geminin ilaçları bunlar. Çabuk gelin hemen. Kapın gidin vallahi. Tamam gel. Bana gelmiyor bak. Pardon pardon. Oh. sekiz dolar. Oğlum ben yeni baskül koydum. Niye herkes oraya gidiyor gene ya? Alışmışlar, yenisine gitmiyorlar. Soletilyon istiyor. Öyle Soletilon'u verelim. Öyle on dolar. Tamam.
Okey. Ben kasamı kapattım. Yine bir stok kontrolü yapacağım. İlaç alacağım. Şuradan girelim. En baştan başlayalım. Allegren yirmi üç var. Altefen yok. Aldım onu. Asitoroni aldım. Başka ne var? Tamam, bu ikisini alalım şimdilik. Gene az olduğunu düşündüğüm varsa gene alırım. Benim olduğum taraf çok karanlık oldu buraya. Oğlum buraya kapattık. Niye geliyorsun ya? Allah Allah. Şimdi bunu aldık bir. Bu ilaç hangisiydi? Bu. Tamam. Bende varmış da bunda yokmuş çok. Bunu koydum buraya gene. Şimdi bir lamba alalım benim olduğum tarafa. Ee, store'dan. Kare bot ışık alalım. Tamam. Bura çünkü çok karanlık. Bunu nereye asalım? Şöyle yapsak. Tamam, güzel oldu. Güzel aydınlık verdi. Şimdi öbür ilacı da alalım. Neymiş bu? Turuncu olandan. Şundan. Aynen. Alt efendi azalmıştı bayağı. Bu neydi? Pembe ilaç. <clears throat> Pembe olan ilaçtan da alalım bir. Bende bitmiş pembe olan ilaçta. Ha, on üç tane kalmış zaten. Bendeki olanlar herhalde on üç tane olandan. Gidelim bir onu da alalım, yerleştirelim. Böyle. Tamam. Geri kalanını buna koyalım. Okey. Açabilirim kasamı. Saat altı oldu. Oo bak, buranın stoğu da lazım ya. Burası da bayağı bitmiş. Şimdi ilaç yok. Başka bizim nerede vardı? Lisans de değildi. Verte portakal. Portakal diyorum. Portal. Ha, şurasıydı. Mesela bunun stoğu bitmiş. Aldık. Bu bitmiş. Aldık. İki tane var. Yeter. Başka ne var? Bu, bunlar da var. Bunların hiçbiri yok bizde daha. Medikal da var. Bize çok lazım ya. Biraz sıkıntıdayız bizim. Nerede lan ha? Yan dedim aldığım ürünler git yok. Dur, benim kasayı kapatmam lazım. Bu kadar işi nasıl yapayım aynı anda?
Bu kasayı kapatırsam gider herhalde müşteriler. Kapatmayayım o zaman. Para gitmesin. Para gelsin. Şimdi Asulopeni al bakayım. Hızlı hızlı size geçireceğim. Kusura bakmayın şimdiden. Gel adam. Evet. İki Asulopen. Herkes de bundan istiyor lan. üç tane Asulopen kat-, sattım iki müşteriye. otuz dört dolar. Paramız bin altı yüz dolar olmuş. Güzel. Oo, kasayı kapat ya. Gitti. Çok müş-, şey istedi bu müşteri. Solation, Emtizine. Bu mü-, oynadıkça ilaçların ismini de ezberlemek lazım. Görüntüsünü yani. Gastikon. Gastikon, Gastikon şu muydu? Yok. Gastikon hangisiydi lan bu? Şöyle koy bunu poşete. Bir tane daha Gastikon aldım. Bu dört tane ilaç istedi. Buna bayağı bir girecek. kırk dokuz dolar. Çok da girmedi. Şimdi şu aldıklarımızı yerleştirelim bir. Şöyle. Aynı değil mi bu? Tamam, buraya da koy. Şimdi bunu yapalım. Şöyle. Tamam. Şimdi burası halloldu. Burada üç tane raf var. Benim buraya kadar doldurmam lazım. Hatta şuraya kapsamam lazım. Şimdi o çalışıyorken benim tekrardan bir raf almam lazım mobilyadan. Şöyle ürün rafı almam lazım. Depo rafı ne acaba? Ürün kapasitesi, kapasitesi kırk sekiz. Az bayağı. Bunun altmış, bunun seksen. Şöyle iki tane daha aldım. Okey. Tamam, bunları da yerleştirelim. Şimdi buraya yerleştiremeyeceğim. Ha, kötü oldu. Buraya yerleştirebiliyorum. Bakalım öbürünü nereye yerleştireyim. Ee, bunu da buraya yerleştirebiliyor mu? Tamam. Bir tane daha alıp oranı yanına yerleştireceğim hatta. Ee, ürün rafı mıydı? Evet. Şöyle iki yüz elli dolar da buna verdim. Aç bunu. Tamam. Şimdi bizde olmayanlardan ne varsa alamayacağım herhalde şu anlık da. Yavaştan almaya çalışacağım. Her yerden mesela bu da anne bebek var. Sonra dermokozmetik ürünleri var. Kişisel bakım, hijyen ve medikal yok bizde. Şimdi üç tane bunlardan aldım.
Bunlardan da bayağı varmış. üç tane de bunlardan aldım. altı yüz elli sekiz dolar yapıyor. Hepsi. Manyak para yapıyor. Bunları alıp böyle böyle yerleştireceğiz. Şöyle fiyatını da ayarlayalım. otuz beş dolar. sekiz yetmiş beş karı var. Fena değil. Bunları alalım bir. İçeriye nasıl taşıyorduk? Şöyle. İçeriye bir bırakalım bunları bir. Bıraksan oğlum ya. Bu niye böyle bir oyun ya? Değişik oyunun mekaniği falan. Bunları da koyduk. Buna da on sekiz dolar yapalım. dokuz yetmiş beş. Bunu yapalım. Oo, bunun şeyi, fiyatı pahalıymış. otuz bir. Buna da kırk dört yapalım. Okey. Ve bunu yerleştirelim. Tamam. Altına koyamıyorduk zaten. Şöyle. Para yine biraz suyunu çekti. Tamam, bunları da yerleştirdik. on iki yapalım. on iki az oldu lan. on sekiz yapalım. on sekize fazla oldu. on altı iyidir. on altı iyi ya, bir ağlama ya. Bunu da koyalım. Bugün bayağı bir geliştirdik dükkanımızı, ne yalan söyleyeyim. Şöyle sonraki güne geçelim. Pıtı pıtı eczane olarak bayağı bir şey yaptık ya. Karımız yüz yirmi dokuz dolar. İyi bari. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoma like ve yorum atmayı gerçekten unutmayınız emeğim karşılığı için. Evet, seviliyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.